Arkadaşlar merhabalar. Muhteşem, harika bir konsepte geldik. Şu an bir tatil köyü konseptinde bir e, yirmi beş dönümün üzerine kurulmuş yirmi bir tane villanın doksan altı tane dairenin bulunduğu muhteşem bir tatil köyü konseptinde bir siteye geldik. Sitemizde arkadaşlar yok yok. Hemen şöyle gösterelim. Bakın şuradan kolay kolay her sitede olmayan bir şey var. Buranın artılarını size ön plana çıkarayım. Bakın buradan merdivenlerden aşağı giriyorsunuz. Şurada yazıyor zaten W C. Aşağıda bayan ve erkek W C'si ayrıca tanımlanmış, güzel bir şekilde yapılmış. Çünkü neden? Burada yaklaşık doksan altı tane daire var. Yukarıda dairelerimiz, bakın hemen bu tarafa baktığınız zaman ise Akbük Koyu ayağınızın altında. Zaten havuza girdiğiniz zaman Akbük Koyu havuzun içinden dahi gözüküyor. doksan altı tane doksan altı tane dairemiz ve yirmi bir tane villamız bulunduğu için bakın villaları hemen gösterelim. Havuzun başındakiler, ilk öndekilerin hepsi villa. Arka taraftaki doksan altı daire arka tarafta. Onun için dairelerin fazlalığı, villaların fazlalığından dolayı müteahhit arkadaşımız muhteşem bir düşünce sistemi yapmış. Ne yapmış? Aşağıya yukarıdan evine gitmek zorunda kalmasın diye W C yapmış bayan ve erkek için. Görüyorsunuz yedi yirmi dört kamera sistemimiz mevcut. Hemen kamera sisteminin altından baktığınız zaman Akbük Koyu ayağınızın altında, havuzdan dahi Akbük Koyu'nu, denizi görebiliyorsunuz. Görüyorsunuz muhteşem devasa bir e, yer. Yaklaşık yirmi beş dönüm arkadaşlar. Yani yirmi beş bin metrekare üzerine kurulmuş çok güzel bir site. Şimdi sitemizin görüyorsunuz şezlong alanları bu şekilde mevcut. E, site doksan altı daire ama yirmi bir tane villadan oluşuyor görüyorsunuz. Fakat görüyorsunuz sadece biz de K V K kanunlarına göre beyefendiyi çekmememiz için orayı fazla göstermedik havuzu. Ama sadece bir kişi var. Bak görüyorsunuz site çok sessiz sakin bir site. Yaklaşık üç yüz elli metrekare havuzu burada var. Bir havuzu burada var, çocuk havuzu. Hemen havuzun başında iki tane ayrı ayrı kapalı duş alanımız mevcut. Daha arkadaşlar bitmiyor. Bu havuzdan sonra yukarıda bir tane daha ufak bir havuzumuz daha var. Onu da göstereceğim. Havuzumuz bu şekilde yarı olimpik, çok güzel bir havuz. Bakın buradan havuzun içine girdiğiniz zaman deniz ayağınızın altında olacaktır. Gelip denemesi de bedava. Hemen havuzun başında neyi var görüyorsunuz. Çok güzel bir kafeteryamız var. Şurada oturduk. Kafeteryanın yanında neyimiz var? Bakın görüyorsunuz. Çocuklarımız da düşünmüş müteahhit arkadaşımız çok güzel. Altına esnek yapı yapmış. Çocuklar düştüğü zaman herhangi bir sakatlık olmasın diye bakın aşağı yukarı üç milimetre geniş kalınlığında çok güzel yeşil ve e, kahverengiyle koruma yeri yapmış. Çocukların oyun alanı da burası. Arkadaşlar bu ön taraftakiler dediğim gibi yirmi bir tanesi de villa. Hepsi havuzu görüyor. Şimdi sizi isterseniz e, diğer havuzumuza da götüreyim. Çünkü burada yirmi beş dönüm olduğu için iki, iki tane havuz yapılmış. Birinci havuz burası. Hemen buradaki çocuk havuzu da buradaydı. yirmi beş metre, yaklaşık yirmi beş metrekarenin üstünde çocuk havuzu, üç yüz elli metreye yakında çocuk büyük havuzunu gösterdik. Evet arkadaşlar, bir önceki havuzumuzun tanıtımından sonra e, sitemizde bulunan ikinci havuzumuza geldik. İkinci havuzumuz e, bu yukarıdaki daha çok dairelere hitap ediyor veya aşağı inmek istemeyen, işte ben burayı kullanayım. Bakın işte şuradaki daireler mesela hepsi burayı kullanabilir. Ama isteyen aşağıdaki havuza da gidebilir. Bu havuzun yaklaşık metrekaresi yaklaşık yetmiş beş metrekare arkadaşlar. Şurası çocukların havuzu, şurası büyüklerin havuzu. Dediğim gibi aşağıdaki havuza da gidebiliyorsunuz. İsterseniz aşağıdaki çocuklar da arkadaşlarını buraya çağırıp burada da yüzebilirler. Veya misafirlerinizi siz de buraya çağırabilirsiniz. Her iki havuz da kullanıma ortaktır. Evet arkadaşlar, havuz alanımızdan sonra artık dairelerimizin tanıtımına geldik. Arkadaşlar burada iki artı bir, bir artı bir, bahçe katı, üst kat e, gibi e, birçok dairemiz sattık. Bakın şu daire de sattık, denizi görüyor. Bahçe katı da sattık, üstü de. Bu göstereceğim bahçe katı da sattık, onun üstü de sattık. Şurası kısmi iki artı birimiz sattık. Burada arkadaşlar e, bayağı bir dairemiz sattık. E, burası tatil konseptinde. Videoda da bahsettiğim gibi arkadaşlar yirmi bir tane neyi var? E, villa var. doksan tane e, yaklaşık e, bu şekilde villa tarzı dairelerimiz var. iki artı bir, bir artı bir. Şimdi sizi buyurun isterseniz şu gördüğünüz e, zemin kattaki e, bir artı birimize geçelim. Evet, bu gördüğünüz zemin kat bahçe, e, bahçe katı da diyebilirsiniz. Dairemizin park alanı burası. İsterseniz zaten burada park sorunu yok, görüyorsunuz sitenin her yeri Allah'a şükür park alanı gibi. Bakın şuraya biz mesela kendi aracımızı koyduk. Buraya siz kendi aracınızı koyabilirsiniz. Ön tarafa koyabilirsiniz. Dairemizin hemen şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Dışarıdan daha iyi tanıtırım. Daha iyi görürsünüz. Bakın şurada yirmi metrekare yaklaşık bir balkon denizi görebiliyorsunuz. Orası açık mutfaktan çıkıyor. Şimdi içine girince zaten göreceksiniz. Açık mutfak balkon alanından denizi görebiliyorsunuz. Efendim hemen bunun yan tarafında bir artı birimizin odasının bir tanesi var. İsterseniz yavaş yavaş dairemize gidelim. Bugün hava biraz kapalı. Dün yağmur yağdı.
Biraz erken yağdı yağmur. Bir yağmur da berekettir, yağsın. Arkadaşlar görüyorsunuz bina kimlik sertifikamız mevcut. Kat mülkiyetli. Hiçbir evranda eksiklik yoktur. Dairelerimizin en güzel yönü dediğim gibi arkadaşlar iki katlı villa tarzında olması. Yani bakın karşıda bir tane bir artı birimiz var. Burada bir artı birimiz var. Hemen girdik bir artı birimize, görüyorsunuz. Hemen şurada şöyle şunu tanıtayım size. Bakın burada giriş şekilde şöyle açtım. Portmantomuzun hemen sağından da bakın şöyle gayet geniş bir banyo ve tuvaletimiz var. Banyo tuvalette gördüğünüz gibi burada aparatımız da var. Ee, çamaşır makinesini koyma, dolap yerimizi yapmış müteahhit arkadaşımız. Hemen oradan gelelim bir artı birimizin tek odasına, yani yatak odasına. Bu şekilde sürgülü bir kapımız var. Şöyle de bir sinekliğimiz var. Spot aydınlatmalar var. Elektrik henüz alınmadığı için e, onu yakamıyoruz. Kapılar lake kaplama arkadaşlar. Denize maksimum burası bir nokta altı bir nokta yedi kilometre. Yani bin altı yüz bin yedi yüz metre mesafede. Burası da açık mutfağımız arkadaşlar. Yine burada iki tane camımız var. Yine sürgülü. Birisi bu. Bakın bu buradan açabiliyorsunuz. Bunu kapatalım. Bir tanesini de zaten burada ben açmışım. Bakın birini de buradan açıp kapatabiliyorsunuz. Açık mutfağımızın açık mutfağımız arkadaşlar gördüğünüz gibi bu şekilde çok da güzel, geniş. bir artı bire göre çok geniş bir bir artı bir. elli metrekarenin üzerinde arkadaşlar kullanım alanı, e, balkonuyla birlikte yaklaşık yetmiş metrekare var. Bakın şu balkona geldiğiniz zaman buradan denizi görebiliyorsunuz. Aracınızı dediğim gibi bakın beyefendi oraya koymuş. İsterseniz siz yan tarafa koyun. İsterseniz tam şu ağacın dibine koyun. Şurada zeytin ağacının dibine. Ya bu şekilde begonvilleriniz var, çiçekleriniz var. Buraya da isterseniz yine altı toprak çiçek ekebilirsiniz. E, zemin katımız bahçe katı diyelim. Çok güzel bir bahçe katı. Gayet de geniş. Emsallerine göre çok geniş. Çünkü normalde bir artı birler kırk kırk beş metrekare olur. Burası yaklaşık elli metrekare ama kırk beş metrekarenin de dört metrekare bir balkonu, burada yirmi metrekare bir balkonumuz var. Yani e, toplamda burası yetmiş beş metrekareye tekamül ediyor ama hemen şu geldiğimiz yoldan, az önce havuzdan geldiğimiz yol şu sağ taraftan elli metre yürüdüğünüz zaman, bilemediniz elli metre, kırk elli metre yürüdüğünüz zaman havuzumuza gidebiliyorsunuz. Otopark sorunuz yoktur. Çok nezih, güzel tatil köyü konseptinde ve görüyorsunuz hepsi villa tarzı. Bütün daireleri gösterebilir. Şöyle bütün hepsini gezdirelim şöyle çok güzel bir şekilde görsün müşterilerimiz. Bakın bu şekilde hepsi iki kat arkadaşlar. Burada iki artı bir, bir artı bir. Ben biraz daha Tatil konseptinde daha güvenlikli bir sitede yaşamak istiyorum. Kafamı dinlemek istiyorum. Havası da temiz olsun, oksijeni bol olsun. İşte arka tarafı orman olsun, ön tarafımız deniz olsun diyorsanız bakın ne kadar sakin. Şu anda ben burada sitede gezdim. Yaklaşık on tane araç ya gördüm ya görmedim doksan tanenin içinde. E malum yavaş yavaş sezon bitti. Çok da sessiz sakin bir site. Havuzu da iki tane var. Az önce tanıttık. Alıcısına hayırlı olsun. Bize zaman ayırdığınız için çok teşekkür ediyoruz. YouTube kanalımıza abone olursanız diğer alternatif, alternatifleri de oradan görebilirsiniz. E, bütün villalarımızın, arsalarımızın ve dairelerimizin sunumlarını oradan e, güncel olarak belirtiyoruz. Bizi dinlediğiniz için ta- tekrar çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, sağlıkla kalın. Fiyat bilgisini de aşağıda açıklamalar kısmında belirtiyorum. Fiyatlarda değişkenlik gösterdiği için burada belirtemiyorum. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, sağlıkla kalın.